İkinci hakikat. Bâb-ı kerem ve rahmettir ki, Kerim ve Rahîm isminin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki, gösterdiği âsâr ile nihayetsiz bir kerem ve nihayetsiz bir rahmet ve nihayetsiz bir izzet ve nihayetsiz bir gayret sahibi olan şu âlemin Rabbi, kerem ve rahmetine lâyık mükafat, izzet ve gayretine şayeste mücazatta bulunmasın. Evet, şu dünya gidişatına bakılsa görülüyor ki en aciz, en zayıftan tut, ta en kaviye kadar. Haşiye rızkı helal iktidar ile alınmadığına, belki iftikara binaen verildiğine delil-i kat'i, iktidarsız yavruların hüsnü maişeti ve muktedir canavarların dayıkı maişeti, hem zekavetsiz balıkların semizlik ve zekavetli hileli tilki ve maymunların derdi maişetle vücutça zayıflığıdır, zayıflığıdır. Demek rızık, rızık iktidar ve ihtiyar ile makûsen mütenasiptir. Ne derece iktidar ve ihtiyarına güvense o derece derdi maişete müptela olur. En kaviye kadar her canlıya layık bir rızık veriliyor. En zayıf, en acize en iyi rızık veriliyor. Her dertliye ummadığı yerden derman yetiştiriliyor. Öyle ulvi bir keremle ziyafetler, ikramlar olunuyor ki nihayetsiz bir kerem sahibi, nihayetsiz bir kerem eli içinde işlediğini bedaheten gösteriyor. Mesela bahar mevsiminde cennet hurileri tarzında bütün ağaçları sündüs misal libaslarla giydirip, çiçek ve meyvelerin murassaatıyla süslendirip, hizmetkar ederek, onların latif elleri olan dallarıyla çeşit çeşit en tatlı, en musanna meyveleri bize takdim etmek, hem zehirli bir sineğin eliyle şifalı en tatlı balı bize yedirmek, hem en güzel ve yumuşak bir libası elsiz bir böceğin eliyle bize giydirmek, hem rahmetin büyük bir hazinesini küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak ne kadar cemil bir kerem.
ne kadar latif bir rahmet eseri, bir rahmet eseri olduğu bedaheten anlaşılır. Hem insan ve bazı canavarlardan başka güneş ve ay ve arzdan tut ta en küçük mahluka kadar her şey kemale dikkatle vazifesine çalışması, zerrece haddinden tecavüz etmemesi, bir azim heybet tahtında umumi bir itaat bulunması, büyük bir celal ve izzet sahibinin emriyle hareket ettiğini, hareket ettiklerini gösteriyor. Hem gerek nebati ve gerek hayvani ve gerek insani bütün validelerin o rahim şefkatleriyle haşiye evet aç bir arslan zayıf bir yavrusunu kendi nefsine tercih ederek elde ettiği bir eti yemeyip yavrusuna vermesi, hem korkak tavuk yavrusunu himaye için ite arslana saldırması, hem incir ağacı kendi çamur yiyerek yavrusu olan meyvelerine halis süt vermesi, bilbedahe nihayetsiz kerim, rahim, şefik bir zatın hesabıyla hareket ettiklerini kör olmayana gösteriyorlar. Evet, nebatat ve behimiyat gibi şuursuzların gayet derecede şuurkârane ve hakimane işler görmesi biz zarure gösterir ki gayet derecede alim ve hakim birisi vardır ki onları işlettiriyor, onlar onun namıyla işliyorlar. Bütün validelerin o rahim şefkatleriyle ve süt gibi o latif gıda ile o aciz ve zayıf yavruların terbiyesi ne kadar geniş bir rahmetin cilvesi işlediği bedaheten anlaşılır. Bu alemin mutasarrıfının madem nihayetsiz böyle bir keremi, nihayetsiz böyle bir rahmeti, nihayetsiz öyle bir celal ve izzeti vardır. Nihayetsiz celal ve izzet edepsizlerin tedibini ister. Nihayetsiz kerem, nihayetsiz ikram ister. Nihayetsiz rahmet kendine layık ihsan ister. Halbuki bu fani dünyada ve kısa ömürde denizden bir damla gibi milyonlar cüz'ünden ancak bir cüz'ü yerleşir ve tecelli eder. Demek o kereme layık ve o rahmete şayeste bir dar-ı saadet olacaktır.
Demek o kereme layık ve o rahmete şayeste bir dar-ı saadet olacaktır. Yoksa gündüzü ışığıyla dolduran güneşin vücudunu inkar etmek gibi bu görünen rahmetin vücudunu inkar etmek lazım gelir. Çünkü bir daha dönmemek üzere zeval ise şefkati musibete, muhabbeti ve hirkate, yanmaya ve nimeti nikmete ve aklı meş'um bir alete ve lezzeti eleme galp ettirmeye, galp ettirmekle hakikat rahmetin intifası sönmesi lazım gelir. Hem o celal ve izzete uygun bir dar mücazat olacaktır. Çünkü ekser ya zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor, tehir ediliyor. Yoksa bakılmıyor değil. Bazen dünyada dahi ceza verir. Kurun-u Salife'de, geçmiş asırlarda cereyan eden asi ve mütemerrit kavimlere gelen azaplar gösteriyor ki insan başıboş değil. Bir celal ve gayret sillesine her vakit maruzdur. Evet, hiç mümkün müdür ki insan umum mevcudat içinde ehemmiyetli bir vazifesi, ehemmiyetli bir istidadı olsun da insanın Rabbi de insana bu kadar muntazam masnuatıyla kendini tanıttırsa, mukabilinde insan iman ile onu tanımazsa, hem bu kadar rahmetin süslü meyveleriyle kendini sevdirse, mukabilinde insan ibadetle kendini ona sevdirmese, hem bu kadar bu türlü nimetleriyle muhabbet ve rahmetini ona gösterse, mukabilinde insan şükür ve hamdle ona mer hürmet etmese, cezasız kalsın, başıboş bırakılsın, o izzet ve gayret sahibi Zat-ı Zülcelal bir dar-ı mücazat hazırlamasın. Hem hiç mümkün müdür ki o Rahman-ı Rahim'in kendini tanıttırmasına mukabil iman ile tanımakla ve sevdirmesine mukabil ibadetle sevmek ve sevdirmeye, sevdirmekle ve rahmetine mukabil şükür ile hürmet etmekle mukabele eden müminlere bir dar-ı mükafatı, bir saadeti ebediyeyi vermesin.